Don't pick.
And I'm gonna play this.
No need, no need. Raise 1 HP.
Don't play on a corner.
He was close city.
Reyna don't pick man. Okay, 1 HP.
Market city.
No
Flash'ın var abi, rahat oyna ya.
Looking at.
Flash'ına güven.
Pick on my con.
Benim kontağıma pick olacak.
Nice.
Arif TV.
Bak.
Drone A.
Rap rap yok. Aha. Buradan bir böleyim ayı da görün.
Push on A. One close. Right side. Left.
Behind.
Behind.
Nice.
Ama o dönmüş olmama ihtimali yüzde kaç kanka?
Yüksek.
Beni buradan pek kişiden görme ihtimali yüzde kaç kanka?
Yüksek.
<laughs> Eyvallah, çok yardımcı oldun.
Ama kitchen gelirse topum. Bak bu kadar büyük konuşuyorum sana.
Kitchen gelmez diyorsun ha? <laughs> Ya kanka ya, ya kanka ya.
Kazanmak için
Kumardan geleni kumarın amına koyayım ben.
Main'e dikkat et abi, Burak döner.
10 saniye.
Taret gitti.
A kuruyor.
A kuruyor.
Kanka. Kanka önünde adam var. Ay albüm. Nice. Nice. Bir tane daha. 2 3. Çok güzel lan. Nice.
Spike A'da düştü.
Nice oğlum, nice.
Ne yaptın oğlum burada?
Bu ne oğlum?